Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce e, beni birçok kez arabamın yapımında izlemiştiniz. Şimdi araba artık bitti. Onunla kamplara gidiyorum. E, daha önce birçok kez gitmiştim kampa ama e, çekip güzel bir böyle bir video oluşturmak yani hem aklıma gelmedi hem pek canım istemedi falan. Şu an ortam güzel, çok dinlenik vaziyet. İki günlük buradayız. Şu an e, Kocaeli'nin Süverler diye bir köyü var. Süverler Barajı'ndayız. Oranın yanındayız. Kampımızı buraya kurduk. Gece geldik bu arada. İki gece buradayız. Bir gece geçirdik ki artık e, video yapayım. Hem Boldi'yi de artık size göstereyim. Şöyle bir bitmiş halini, daha doğrusu doğadaki halini. Bugün burada e, tek başıma değilim. Bir arkadaşım da var. Aa, hatta bir tane daha oldu. <laughs> Bir tane daha arkadaşımız geldi. Tek değilim bugün burada. En Küçük Karavan isimli bir arkadaşım daha var yanında. Boldi'nin de arkadaşı olur kendisi. Aynı amaç dahilinde kullanıyoruz. Ee, Aziz Vançin arkadaşımızın arabası. Bir Fiesta, tek kapı Fiesta. Onunla beraber buradayız. Şimdi arabaları bir gezelim. Önce bir Boldi'ye bakalım. Boldi şu an dışarıdan. Böyle üstünde odunlarımız acil durumda yakmalık, hem de çok güzel dekor olarak kullanıyorum. Dekor olarak duruyor üstünde. Bir tane mini araç buzdolabımız var. İçinde yiyeceklerimizi sakladığımız. Evet, Boldi'min küçük karavanım. İçi bu şekilde, gayet iki kişi sığabiliyoruz. İki kişi yatacağımız zaman. Doğa Bey'i, Aziz Vançin. Kendisini Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Benim benden daha iyi videoları var. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, Fiesta'da onun aracı. Bugün de bu tentemizi denedik. Ee, Aziz'in tentesi. İki arabaya bağladık. Bu şekilde gayet e, kullanışlı oldu. Fiesta'da onun arabası. Onun içi de aynı bu şekilde. O da yatak olarak kullanmakta. Kamp alanımızda manzarası bu şekilde.
Evet arkadaşlar, kampımız devam ediyor. Gün içinde bayağı dinlendik. Dolaştık, oturduk. Ee, burada balıkçı arkadaşlar var. Bayağı balık tutmaya gelen var. Balıkçı abi geldi. Diyor ki işte İsrail çok var diyor. Normal çıkmıyor diyor. İsrail'de tutulmuyormuş. Çok tercih edilmiyor yani balıkçılar arasında. Gördüğünüz gibi zaten kamp alanımız bu şekilde. Günü batırdık. Güneş battı. Hava serinledi. Göl zaten durgun. Sabahtan bir rüzgar vardı. Rüzgar durdu. Çok güzel oldu. Şimdi e, drone için zaten tam havası. Biraz da uçalım dedik. Gölü bu şekilde etraftan hem de size göstermiş olalım. Akşam sporu yapalım diye şurada boş bir tarla var. Tarladan şöyle koşmayı düşünüyorum yukarı doğru. Hem bakalım manzara nasıl olacak, hem de şöyle bir kendimizi geliştirmiş olalım. Sizinle beraber bir koşalım bakalım. Haydi. Yokuş bayağı yordu. Yarıda kesildim vallahi. Ama sanırım buradan manzara çok güzel. Daha arkamı dönmedim. Birazdan döneceğim. Evet, zirvede bakalım manzara nasılmış. Manzara be.
O da en aşağı seksen üç lira. Multistrada dokuz yüz elli S'te.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Yemeğimizi yedik. Şu arka tarafta bir motor muhabbeti dönüyor şu an. <laughs> Ben, ben ateş başında
Adam aynı parayı istiyor Multistrada'ya. Ama Multistrada'nın şöyle bir derdi var.
ısınırken ortam bu şekilde.
on, on beş binde ilk bakıma giriyor.
Masalarımız.
bin beş yüz lira.
Ee, bir abimiz daha dahil oldu. Günger abi.
İkinci bakım otuz binde Desmo bakımı, motoru komple söküyorlar, yeniden topluyorlar.
Yemeğimizi yedik.
beş
Buraya çadırını kurdu. Kendi, kendi aracı ile geldi. Ortamımız. Fiesta'mız burada. Boldi burada. Klasik ışıklı bol, ışıklı Boldi'miz. Şöyle. Yemek yendi, artık sohbet faslı. Şimdi sohbete geçtik.
yağ bakımı ister. Ama sadece
Ateşbaşı.
Laguna almaya gidiyoruz. Laguna'ya gittik. Gittik söylemedi.
Kampın da en güzel yanı işte bu.
Üzerinde de telefon numarası yazıyor. Tam telefon numarasını yazıyor. Eleman.
Günaydın. Sabah olmuş. Evet arkadaşlar, bugün günlerden otuz Ağustos. Yanımızda bayrağımız yok. O yüzden bir böyle bir e, fotoğraf, video falan yapamıyoruz bayrakla ama ve bu drone ile güzel bir koreografi oluşturacağız birazdan.
Bunu keskin keskin yapabilirim aslında ya.
Bir yandan kahvaltı hazırlıkları.
Böyle yay güzelce. Tamam, o kadar uzaklaşma benden.
Hava rüzgarsızdı. Şimdi <laughs> rüzgar çıktı. Uçurtma uçuracağız. Osman Aras gel. <laughs> Urga. İpimiz birazcık kalın ama.
Gelin yönü değişti kanka.
İpimiz birazcık kalın, bakalım uçacak mı?
Rüzgar şu anda arkamdan esiyor.
Birazcık koşacak işte, yapacak bir şey yok.
Bırak, bırak oğlum. Bırak. Koş. Koş. Koş, koş, koş. Çek yukarı. İpi de bırak.
Hayır koşma. Eskiden yapardık, hazır değil, kendimiz yapardık direkt. Şimdi hazır uçurtma uçmuyor. <laughs> Ters gidiyor daha çok, neden acaba?
Bakmasın. İpi takip. Öyle dolanır gelir. Ağır.
Ya çünkü sıkıntı şu,
Olmasa bir ihtimal rüzgara kapılsın.
ince ipimiz yok. İnce ipimiz olmadığı için. Neyse biz ne yapalım, kahve yapalım. Kahve için su ısıtalım. Keyifli kahvesi. Neyse denedik. <laughs> Denedik, denemiş olduk. Suyumuz ısındı. Kahvelerimizi içeceğiz. Bu arada sudan bir tane <laughs> balık çıktı.
Hani başka bardak yok mu?
Ahmet abimiz. Ee, burada oturuyor. Kendi ailesi burada. Bir baktık bir şey geliyor. Ahmet abimiz şimdi yüzerek gidecek.
Ama bitti.
Şu an barajın neredeyse son kısmındayız.
Kahrolsun bazı şeyler.
Ee, evi barajın başında. Oradan buraya kadar yüzmüş. Ne kadar var abi şu an burası? Bir kilometre.
Biz seninle bölüşelim mi?
Bin metre kadar yüzmüş.
Yarım
Buradan tekrar geri gidecek. Şu an dinleniyor. Kahve içelim. Tatlı yiyelim.
Bu bardak hani.
Ahmet abi gidecek.
Bırak onu, git abiye bak nasıl yüzüyor.
Evine dönecek yüzerek.
Dikkat et de.
İşte köyde yaşamanın şeyi bu. Yüzmeyi biliyorsun.
Duymadı abi, dikkat et de.
Hem de <laughs> gölde yani. Bir kilometre yüzecek şimdi. Bir de çekelim bakalım. Evet. <laughs> Kurbağalama gidiyor. <laughs> Evi de ta şu en uçta. Ağaçların bayağı bir arkasında kalıyor. Vallahi gitti adam. Evet, kampımız bitti. Şimdi hem kendi çöplerimiz dahil, orada yandaki kalan şeyleri de toplamaya gidiyoruz. Bayağı bir büyük bir çuvalımız var. Onları da